Arkadaşlar herkese öncelikle merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlere bir süredir karma karışık videolar atıyorduk. Ama biliyorsunuz biz eğlence kanalıyız. Aklımıza ne gelirse onu yapıyoruz. Ama bundan sonra genellikle atacağımız videolardan sizi bilgilendirmek istiyorum. Belki takip eden arkadaşlar bundan rahatsız olabilirler. Belki bizi takibi bırakabilirler. Abi bak, bundan sonra biz günlük bu şekilde veya 2 günde 3 günde bir başımıza gelen olayları, gündem olaylarını sohbet edeceğiz sizlerle. Böyle yol videolarını yapacağız. Ben çünkü günlük aktif olarak ortalama 100-150 kilometre yol yapıyorum. Doğalgaz işleriyle uğraşıyorum. Servislik işleriyle uğraşıyorum. Birebir insanlarla diyalog halindeyim. Tamam mı? Bundan dolayı artık sohbetleri size atacağız. Ve yol videolarını atacağız. Bursa çok güzel bir şehir. Bazen İzmit'e gidiyoruz, bazen Bursa'ya gidiyoruz. Bazen şehirler arasında geziyoruz. Hiç durmuyoruz yani. Durmadığımız için de sizlere bu tarz videolar atacağım. Sohbetler yapacağız. Mesela bugün sizlere Görükle videosu ve şey videosunu çekmiştim. Üniversite videosunu. Arkadaşlar benden yani daha önce üniversiteye gelen arkadaşlar benden rica ettiler. Abi dediler bize tekrar üniversite hakkında bilgi verir misin dediler. Görükle hakkında bilgi verir misin? Biz çünkü orada üniversiteyi yazacağız dediler. Biz de olur kardeşlerimiz dedik. Onlar için tekrar bir video çektik. Şu anda da o çekimden geliyorum ve evime doğru gidiyorum. Şu anda çevre yolundan çıktım. Burası Millet Mahallesi'nin olduğu bir yer. Bursa'da yaşayan herkes bilir. Bursalı olan herkes de bilir. Ya umarım ya artık videolarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah yani sizler için bir sıkıntı olmaz. Çünkü hem iş yoğunluğum çok fazla hem de biliyorsunuz belki takip eden arkadaşlar ve beni birebir tanıyan arkadaşlar çok iyi bilir ki benim şimdi bir oğlum vardı zaten. Haylaz Uğur Efe biliyorsunuz. Televizyon kırar, durmaz, koşturur falan filan. Şimdi bir de kızım oldu. Elinizi öper. Elif Eylül. Biraz onlara zaman ayırmak istiyorum. Şimdi bende hem doğalgaz işleri var, hem de servis işleri var. Hem de bir de üstüne YouTube ve TikTok girince aileye pek vakit ayıramıyoruz. Ayıramadığımız işte biz dedik ki günlük bizi aksatmayacak şeyler ya. Yani bir yandan işimizi yapalım. Bir yandan da çocuklarıma vakit ayırmak için bir yerden tolere etmem gerekiyordu. Bir de biliyorsunuz biz Bursa'da yaşıyoruz. Bursa'da o kadar çok büyük çevremiz yok. Bir motorcu çevremiz var. Allah razı olsun TCMK'dan. Bu arkadaşlarla çok takılıyoruz. Bir de işte dayım var biliyorsunuz, şirket sahibi. Onunla beraberiz. Biz dayı yeğeniz yani. Bir de Celal var. Abi şimdi eğlence videoları için şimdi buradan Mami Hemen gibi bir grubumuz yok. O grup olmadığı için mecbur biz de Böyle sohbet halinde videolar yapalım dedik. İnşallah bundan sonra bu şekilde atacağız. Sizler için sorun olur mu bilmiyorum ama işte güzel yerleri gördük, güzel manzaralar gördük. Bakın diyeceğiz burası. İşte şöyle bir sorunlar oldu. Günlük gündemden bahsedeceğiz. Ya mesela bugün tosuncuk meselesi, diğer meselelerden sohbet edeceğiz. İnşallah takipte kalın. Yani o kadar emek veriyoruz, o kadar editliyoruz. Bir yandan iş yapıyoruz. Sevdiğimiz iş. Ben video çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Umarım sizler de takibi bırakmazsınız. Arkadan da YouTube yazısı çok güzel görünüyor. Ha, şuradan değil mi? Bakın. Tabi demirkesenler olarak mükemmel çıkıyor. Bazen yanımızda kardeşlerimiz olacak. Sohbet edeceğiz. Ha ha kiki kakara makara diye. Buraya Hacivat bölgesi diyorlar. Şu anda zaten kamerada görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir bölge. Belki duymuşsunuzdur. Takip eden Instagram'dan ve beni takip eden arkadaşlar bilirler. Bundan pazartesi, bugün mesela bugün video çekiyorum. Bugün ayın 10'u. Pazartesi günü arkadaşlar. Bugün cumartesi günlerden. Pazartesi günü bizim Hacivat'tan arabamız çalındı. Ve arabayı çalıyorlar. Saat 5 gibi çalıyorlar. Biz karakola gittik. Karakola gittikten sonra tabii bizi beklettiler. Açık söylemek gerekirse bir saat kadar. Sonra telefonla bizim tanıdığımız polis arkadaşları aradık. Dedik ki bizim böyle böyle arabamız çalındı. Nasıl yapalım? Sağ olsun o arkadaşlar bizimle ilgilendiler. Mobese kayıtlarına falan baktılar. Arabanın nerede olduğunu söylediler. Tabii arkadaşlar araba Bursa'dan çıkıyor İstanbul'a doğru. Sonra işte medyaya falan verdim ben. Sağ olsun tanıdık arkadaşlar vardı. Medyaya verdik. Motorcu arkadaşlarım, TCMK'deki arkadaşlarım, yelekli kardeşlerim herkes sayfasında paylaştı. Bu herhalde çalan arkadaş bunları görüyor, panik diyor. Geri artık bunlar yasaları mı çok iyi biliyor diyelim. Yoksa ya işte ne diyeyim, siz anladınız adalet hukuk sistemini. Bunlar bildikleri için yoldan geri Gemlik kavşağından geri dönüyorlar. Dönüyor tabii, polis hemen paketliyor bunları. Çünkü Yalova polisinin haberi vardı, köprü tutulmuştu. İstanbul polisinin haberi vardı, bir de İzmit polisinin haberi vardı. Herkes arabanın plakasını falan biliyordu. Ya velhasıl kelam araba geldi. Arkadaşlar arabayı çalan bir madde bağımlısı. Çocuk 32 yaşlarında, tamam mı? Birebir sohbet ettim ama. Gece saat 2.
Gittim yani dövsem bir dert, bıraksam bir dert. Yani Allah düşmanıma bile vermesin. Çocuk işte uyuşturucu maddeyi içmiş. Efendime söylediğim. Babasını tanımıyor ya. Yani bu adama ne yapabilirsin? Yani ne yapabilirsin ya? Bu adama ne yapabilirsin? Neyse bu adam uyuşturucu çekmiş. Neyse ben tabii o kadar eziyet çektik ki. Tabii ben İstanbul, bana dediler ki araba İstanbul yoluna doğru gidiyor. Ben bastım. Opel'le İstanbul yoluna gidiyorum ki tek derdim onu bulayım. Polislerden önce ben bulayım. Yani onu gelene kadar, polis arkadaşlar gelene kadar. Çünkü canımız yanmış ya. Araba çalınmış lan, ne emeklerle alıyoruz ya. Düşün, arabanın ne değeri 60 milyar. Ya 60 milyarın gitti. Tekrar 60 milyar bir tane araba alacaksın. Aa sana 100, 220 milyar. Ya durup oturduğumuz yerde bizi 120 milyar zarara sokacaktı. Hele de şu pandemiden sonra. Yani sizler olsanız sizler de aynısını düşünürsünüz arkadaşlar. Yeter ki dedim şunu ben bulayım. Bunu bir döveyim. Ya biraz hıncımı, sinirimi atayım dedim. Bulamadık. Şükürler olsun ki biz bulamamışız ki kendi bulundu. Neyse karakoldayız. Polis arkadaş da yanımızda. Dedim karışmayacağım ama sohbet edeceğim dedim. Kafa 1 milyon. Ya oğlum diyorum senden oturduk diyorum, bir şeyler aldık içtik diyorum. Sen beni yok ya diyor, ben seni hatırlamıyorum ki diyor. Lan nasıl hatırlamıyorsun dedim ya. Neyse sohbet ettik, sonra acıdım biliyor musunuz? Annesine babasına acıdım ya. Düşünsene bir gencecik evlat. Yani içler acısı. O annenin o emniyete gelişi, haykırışını görmüş olsanız ve çocuğun daha ilk hırsızlığı. İlk hırsızlığı bizim arabada yapıyor. Lan gele gele bizi mi buldun yani? Allah'ın cezası. Ya arkadaşlar ne bileyim ya, Allah yardımcısı olsun. Allah kimsenin başlarına böyle sorunlar vermesin. Biz atlattık. Siz değerli takipçiler artık böyle sohbet halinde, diyalog halinde olacağız. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Sohbet halinde olacak artık. Gündemden konuşuruz. Fazla siyasete girmem ben. Çünkü siyaset sıkıntılı abi bu dönemde. Düşüncelerimizi söylesek bile paket olmayacağımızın yani bir şeyi yok. <laughs> Neyse siz anladınız onu. Neyse şu anda bak ben size olduğum yeri söyleyeyim. Bura Gürsu Kavşağı. Ankara yolundayız. Benim evim Kestel'de. Oraya evime doğru gidiyorum. Size demek istediğim budur. Artık bu şekilde videolar atacağız. Fırsat bulduk. Biz eğlence kanalıyız. Eğlence nerede? Kafa nerede? Biz oradayız arkadaşlar. Yani bizim canımız ne isterse biz onu yaparız. Kalitemizi düşürmeyeceğiz. TikTok ve Instagram videolarına çok güzel videolarım oldu. 1,5 milyon izlenen videolarım var. Instagram'da 1,5 milyon. Ama ne yazık ki bak neyse bu konulara sonraki videoda gireceğim. Gerçekten çok içim dolu aslında bu konuda. Sonraki videolarda gireceğim. Sohbet edeceğiz. Sizler de bana hak vereceğinize inanıyorum. Bu video biraz uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun kardeşlerim.